Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle hepinize hoş geldiniz diyorum. Baskın savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ederken bu haftanın ufak ufak sonlarına yaklaşıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yan hesaplarımdan birine geçmiştim. Şimdi an itibariyle genel bir özet geçelim. Bunun haricinde neler yapacağımıza beraber bir bakalım. Şimdi abi on üçüncü baskına kadar gelmişiz. Bunun yanında tabii ki savaş yapılmayan hesaplar var. Hepsini de yapmaya devam edeceğiz. Zaten en son bölümde de arkadaşlar kaç madalya aldığımızı son hesapla savaşını yaptıktan sonra sizlere sunmaya çalışacağım. Şimdi ben bu hesabıma savaşımızı yapacağız. Henüz yeni başlandı bu Damage Co diye bir klan. Savunma günlüğümüze bir bakmak istiyorum. dokuz tane saldırı yemişiz. Muhtemelen onu geçmeyecek gibi yarına kadar bir tane daha yeriz diye duruyorum. Ve bu hafta herhangi bir şekilde Türk klana denk gelmedik diye düşünüyorum. Gelmedik değil mi arkadaşlar? Gelmemişiz. Tamam. Şöyle bir genel bir baktım. Şimdi hemen saldırımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bugünkü aslında ana konumuz bir köyü iki savaşta nasıl fullleyebiliriz arkadaşlar. Bunun üzerine değinmeye çalışacağım. Bilginiz olsun efendim. Şimdi bu şekilde bir golem ocağınız var karşınızda. Her zaman söylediğim gibi saldırılarda arkadaşlar köyü simetrik olarak ikiye ayırmamız gerekiyor. Burada da çoklu hava, savunmalar, yani çoklu savunmalardan ziyade arkadaşlar roket topları burada. Bunun yanında orta kısımda yıkıcı yayımız var. Sağ tarafta da bir yıkıcı yayımız olduğunu düşünürsek bizim genel olarak gitmemiz sistem şu olabilir. Ortadan gidip önce de yıkıcı yayı alırız. Daha sonra sol taraftan gittikten sonra buradaki roket topu alırız ve abi elimizden geliyorsa yukarıdaki roket topu da alırız. Yani tamamen düşüncemiz şu olabilir. İki tane roket topu, bir tane de yıkıcı yay alırsak ilk savaş için başarmamız gereken ana noktayı başarmışız diyebilirim abi. Şimdi genel olarak düşüncem o şekildeydi. Bundan dolayı dört tane bir koçbaşı alacağım. Hatta dört tane fazla da işimi garantiye almak için almayı planlıyorum. Şöyle hepsini bir silelim. Şöyle abi üçe çekeyim abi. Bir tane de burada süper barbar. Tamamen okçu mantığı yirmi üç tane ve şöyle iki tane öfke bir tane yıldırım girmeyi planlıyorum. Dostlarım şimdi hemen şöyle ufaktan bir oyunun sesini ayarlamayı düşünüyorum. Tamam, onu da ayarlayalım. Hemen başlayabiliriz. Ana mantığa geçmeden önce ses konusunda ufak tekrar bir sıkıntım oldu. Tamam, şimdi ayarladım abi. Sıkıntı yok. Arkadaşlar hemen saldırı aşamasına geçmeden önce sizler de alt kısımdan bir like atmayı ihmal etmeyin. Bu şekilde serileri sizlere sunmaya çalışıyoruz. Bizleri tanıyan arkadaşlar da kanala abone olarak günlük olarak Clash of Clans içerikleri izleyebilirler diyelim. Ve başlayalım abi. Bakalım başımıza neler geliyor. <clears throat> Şimdi abi. Şuradan bir tane süper barbarla bir ön temizlik yapmayı düşünüyorum ama yıkıcı ay hemen görecek. Bir tane mi vuruyor? Oo iyi. Tuzağa çıkarmam çok iyi oldu arkadaşlar. Tam da bekliyordum. Şimdi şurada bir tuzak daha bekliyorum aslında orada. Hemen şurada bir tane koçbaşıyla bir duvarımızı yıkalım. Of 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 of, sürüsüne bereket. İki tane tuzak birden buldu. Çok iyi. Şöyle tekrar atıyorum. Hadi abi. Yıkarsın, çok iyi. İlk duvarımızı yıktık. Şuradan da bir duvarımızı yıkmam lazım. Yık. Oo, lan var ya bir an yıkamayacak diye çok korktum. Tamam.
İki grubu attım da yukarı çıksın diye aşağı indi. Allah kahretmesin. Bak bu çok kötü oldu. Şimdi hemen buradan atalım abi. İki grup maalesef kendi elimle çöp ettim abi ya. Gerçekten kendi elimle çöp ettim. Şuradan bir okçu daha bırakacağım. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Bu tür şeylerle canınızı sıkmayın. Her zaman toparlayabilirsiniz. İki grubumuz boşluğuna gitmiş olabilir. Hemen tekrar kafayı yiyeceğim. Ben oraya bir grup attım. Herhangi bir şekilde tuzak çıkmadı. Tekrar nasıl çıkar ya? Dört tane okçum resmen yedi abi. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Her zaman için tekrar diyorum, sıkıntı yok. Şuradan bir öfke atacağım. Bir grup daha atıyorum okçumu. Hemen orayı düşürelim abi. Şuradan bir okçu yukarıya doğru çıkacağım. Elimden geldiği kadar gideceğim abi. Durmak yok. Şöyle de bir öfkemi atla öfkeyi sol tarafa saklayacağım. Bakalım gidebildiği yere kadar. Hemen şuradan bir okçu. Şöyle öfkenin içerisine girelim hemen. Alacağız abi. Hadi bakalım. Tamam. Buradan gideceğiz. Çok güzel. Bir okçu daha atalım. Düş abi. Sıkıntı yok. Hemen bir grup daha atıyorum. Abi lan yapma. <laughs> Abi yedi tane okçum kaldı. Belediyeyi düşürmem lazım garanti. Hemen bir grup daha atıyorum. İçerisine girelim abi. Hemen bir grup daha okçu attım. Belediye düştükten sonra yapacak hiçbir şey kalmayacak gibi. Çünkü yukarıya doğru erişmem gerekiyor abi. Hemen şöyle iki grup birden atıyorum. Belediyeden sonra rokete gidelim. Her zaman için toparlamak için arkadaşlar bir çözüm vardır. Yeter ki o çözümü uygulayabilmek. Ben burada şuraya da eriştikten sonra benim için çok iyi olacak. Hemen bir okçu daha atıyorum. Rokete hemen döner misiniz? Rokete şu an dönmeyecekler gibi duruyor ama ben bir yıldırımı tepesine çakayım abi. Tamam şimdi. Abicim burada rokete dönüyoruz. Onun için şöyle yapacağım. Bir grup şuraya atıyorum abi. Şimdi buradaki yukarıya dönerken arkadaşlar ben de bir grup da buraya atacağım. Hadi abi. Ya ikisinin de canı milim kalacak. Biri düşecek mi? Tamam, alttakini aldık. Yukarıdakinin canı da milim kaldı arkadaşlar. İlk el bu şekilde sıkıntılar yaşamanız çok normal. Olabildiğince ikili grup atmayın ama biraz risk alarak devam etmiştik. Sıkıntı yok. Şimdi ikinci savaşımızı gerçekleştireceğiz. Ama dediğim gibi arkadaşlar ikinci savaş olduğunu düşünürsek biraz daha sakin ve abi olabildiğince alabilecek düzeyde girmemiz lazım. Elimizden geleni o bantta yapalım. Şöyle bir genel duruma bakıyorum. Tamamdır. Planlamamı yaptım. Biraz binici mantığıyla gireceğim arkadaşlar. Komple silelim. İki tane dev alacağım. Bunun haricinde duvar yıkıcı bir tane almayı planlıyorum. yedi tane binici alacağım burada. Tamam, yedi tane idealdir. Kalanını da full okçu alabilirim. Bunlar işimi çözer diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi genel olarak bu şekilde bir girelim içeriye. Neler yapacağımıza bakalım arkadaşlar.
Evet, buradakini bir tane okçuyla düşürebiliriz. Burayla uğraşmıyoruz. Şimdi burada bir tane öfke garanti yenmesi lazım abi. Şöyle bir öfkemizi atalım. Okçularla gideceğiz abi. Hemen orayı temizlememiz gerekiyor. Şuradan bir okçumu tam şöyle köşeli attım. Biraz dağılarak gitsin. Çünkü ilk grup zaten ölecek. Onu biliyoruz. Bekliyorum. Tamam. Şurada grubu öldü. Hemen bir okçu daha atalım. Çoklu havanla beraber yıkıcı yayı garanti almam gerekiyor orada. Tamam. Tamam. Şimdi yıkıcı yaya geldik arkadaşlar. Şöyle bir grup daha atalım. Bir grup daha atalım. Yıkıcı yaya vurmaya başladık. Abi çoklu havan aşağıdan beni bekliyor. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle bir grup daha attım, yıkıcı yaya düşüyor. Güzel. Şimdi sol tarafta seri şekilde eziciyi alacağım. Rokete de gidebiliyorsam rokete gideceğim abi. Yıkıcımız düştü. Şimdi çoklu havan var şu aşağıda. Aşağıya biraz erişmem lazım. O çünkü çok fazla hasar verecek arkadaşlar bana. Hemen bir okçu daha atalım. Tamam, güzel. Yıkıcı yay düştüğü için orta noktada biraz sıkıntımız azaldı gibi duruyor ama tabii ki bitmiş değil arkadaşlar. Şuradan bir grup daha atalım. Hemen alın abi orayı. Yukarıya binicilerim çıkmasın diye bir grup da oraya attım. Biniciler gerçekten yukarıya çıkmasını hiç istemiyorum. Tamam. Gidebileceğimiz max buraya kadardı arkadaşlar. Hemen alttan şu kısmı temizleyeceğim. Biniciler kaymasın tekrar. Şimdi buradaki roketi alsak çok iyi olurdu. Onun farkındayım ama burada hedef şaşırtacağız biraz. Hemen onu da şöyle yapacağım arkadaşlar. Tam şurada bir dev atıyorum. Dev attım sırada şuraya bir şifa atacağım. Şuradan binicileri salıyorum. Bir yıldırım atalım. Şifanın içerisinde. Tamam abi. Şifanın içerisinde tekrar canları doldu. Çok güzel. Orada canları fullleyelim. Yukarıda işim var. Hemen burada canları fullleyerek gelelim. Devin birini de ön tarafta yukarıdan yem ederiz arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Burada sağlam bir şekilde çıksınlar. Çok iyi. Hemen aşağı gelin abi. Şuradaki birimle uğraşmasa çok iyi olacak ama şuradan bir duvarı yıkalım bakalım. Abi aşağı doğru gider misiniz? Biniciler aşağı gelmesinler. Abi aşağı gel... Gelmeyin oğlum, gelmeyin lan aşağıya. Allah sizi ne yapmasın. Tamam, neyse ki buradaki dev yukarıya doğru gidecek. Ama süre sıkıntı var biliyor musun? Ulan o kadar binicin olsun, süren sıkıntı olsun. Hadi bakalım oynat. Şuradan hemen bir dev atacağım. Dev önden bir tanklasın bakalım. Bu kadar binici varken abi gerçekten canım yanıyor. Bari biniciler ölsün ya. Biniciler ölsün abi. Yoksa var ya tek başına orayı temizler. Tamam. Burada baya baya birim alacak abi. Yüzdelik bandında hiçbir şey bırakmayacak elimde ya. Gerçekten bir o kadar da canım sıkılmadı değil. O binicilerin hepsi orayı temizlerdi.
Canımız sağ olsun <laughs> arkadaşlar, canımız sağ olsun. beş bin altı yüz otuz beş madalya az bir oran değil ama tabii ki her zaman için hedefimiz iki savaşta üçlemek olacak arkadaşlar. Bu tür aksilikler illaki olur. Bu aklınızda bulunsun. Şöyle bir gurer grubu atalım abi. Bunun haricinde bura kalmıştı. Sizi binicilere emanet ediyorum abi. Uğraşmayacağım hiç. Alt noktada şöyle okçularımı atayım. Tamamdır. Bitti. Ne varsa arkadaşlar. Üçüncü savaşa bir şey kalmamıştı ama yapmamız gerekiyordu. Yaptık. Evet şimdi abi. Üç savaşımız var. Balonla günü kısmına gelebiliriz. Savaşımızı orada devam ettireceğiz. Bu tür noktalarda işiniz biraz zor olabilir ama tabii ki imkansız değil arkadaşlar. Elimizden geleni her zaman için yapmaya devam edeceğiz. Şöyle bir bakıyorum sağa sola. bir, iki, üç, dört, dört tane duvar yıkıcı, bir tane de yukarı. altı tane garanti olarak almamız lazım. altı tane duvar yıkıcımızı alalım. Şöyle full dokçu alalım arkadaşlar. Bu şekilde girelim istiyorum. Ha, büyüler belirlemedik. Büyüler gel bakalım. iki tane öfke, bir tane yıldırım tabii ki. Şöyle içeriye girelim. Bakalım neler yapabiliyoruz. Hemen rakibi analiz ettikten sonra devam edelim. Şöyle bir tane köşeye doğru atalım. Dağılarak ilerlesin. Yukarı kadar gelin abi, hemen duvar yıkacağım. <clears throat> Şimdi abi. Şuradan bir tane, şuradan da bir tane. Tam istediğim gibi abi. Tuzağın da birini buldu. Hemen bir okçu grubu atıyorum. Buradakiler de aşağı doğru yöneldi zaten. Yukarıya doğru çıkalım. Tam şu noktada bir öfke kullanacağım çünkü. Şu nokta ideal benim için. İki tane roketi de kapsıyor. Şurayı almak için bir okçu daha bırakıyorum. Şuradan da bir okçu bırakalım. İki tane roketi alıp ve o çevredeki savunmaların birçoğunu bitirirsem arkadaşlar benim için sıkıntı yok demektir. Hadi bakalım. Şimdi burada tuzak bekliyordum aslında, çıkmamasına biraz şaşırdım. Bir gruba okçu atalım. Hemen bana bir beyaz alan daha açsın, duvar yıkacağım çünkü. Tamam şöyle abi, tam istediğim gibi. Lan orayı değil karşıyı yıkacaksın. Allah'tan var ya fazla aldım duvar yıkıcıyı. Her zaman aynı sıkıntıları çekiyoruz abi. Ondan dolayı biliyoruz yani fazla almamız gerektiğini. Bir grup okçu atıyorum. Bir üç saniye kadar bekledikten sonra yukarıdan da attım. Şimdi roketlere kadar eriştik. Bir grup daha atalım. Temizliğimiz devam etsin. Abi buradaki okçular gerçekten bir cacık yapmamış gibi geldi bana ama tamam, sıkıntı yok abi. Şuradan bir okçu grubu. Belediye çıkartacağım için arkadaşlar alt tarafa fazla atmıyorum. on bir tane okçu da rahat bir şekilde işimi çözecektir. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir grup daha atalım. Hemen şöyle geliyorum. Tam şu noktaya bir öfke atacağım. Tamam. Şuradaki hemen roketi çıkartıyorum aradan. Ön taraftaki de düştü zaten. Şimdi arkadaşlar belediyeye kadar geldik. Gerçekten bu güzel oldu. Belediyenin orada birçok birimi temizleyeceğiz. Gerçekten bu çok iyi oldu ya. Acayip iyi oldu. Hemen bir grup daha atıyorum. Belediyeye kadar gitme yolumuz var. Bir grup aşağıdan attım. Ufak temizlik iyidir. Cehennem düşecekmiş zaten aşağıdan baktığımda. İki grup birden atıyorum. Belediye ile beraber abanalım diğer kısma. Hadi abi belediye düşüyor.
Bekledim bir tık. Ve şöyle bir grup daha atıyorum. Abicim şöyle sağlı sollu ufak bir temizlik alttan devam etsin. Orta noktaya şimdi biraz daha banabilirim. Abicim bir grup atalım. Ah be, o çıkmasaydı çok iyi olacaktı. Mega Tesla'yı alalım abi. Tamam, çok iyi. Şimdi eziciye yönelik atalım. Eziciyi de alırsak çok tatlı olacak. Ve alacağız abi. Şöyle bir yıldırımı buraya kullanacağım. Tamamdır. Şurada duvar yıkacak mıyız? Bırakalım abi. Üst tarafı bir yıksın. Ve karşıya kadar da hem tuzak kontrol etmiş olur. Ulan orayı değil lan. Hiçbir cacık da yapmadı yalnız. Neyse, sol taraftaki duvarı kırdı. İlk saldırımız gayet güzeldi. dört bin üç yüz civarında başkent altınıyla başladık abi şimdi buraya. Hemen bakalım ikinci saldırıda neler yapacağız. İlk saldırı için gayet güzel gitmişiz. İkinci saldırıda da şöyle gördüğüm kadarıyla hava saldırısı iş görür gibi geliyor arkadaşlar bana. Veyahut binici bile iş görebilir arkadaşlar burada. Biniciyi devam ettireceğim abi. Bugün o biniciye iş yaptırmayı planlıyorum. Şimdi komple silelim. Her ihtimale karşı bir tane koçbaşımız olsun. altı tane binici alacağım. iki tane dev alacağım. Full okçu alacağım abi. Şimdi bunlar genel mantıkta işimi çözecek gibi duruyor. Aksi durum çıkmazsa. Bir öfke, bir şifa, bir tane de yıldırım alalım. Ve iki savaşta burayı bitirmeye hadi bakalım oynayalım arkadaşlar. Hemen bir okçu alıyorum. Şurayı bir düşürelim. Bura benim için önemliydi. Orta noktada olabildiğince savunma yok edeceğim. Çünkü biniciler bunlar abi can yakıyor gerçekten. Hepsi döndü birden. Sıkıntı yok. Ve biraz daha bekliyorum. Hemen alt kısımdan bir grup daha attım. Hemen şuradakileri de temizleyelim abi. Onlar da hasar vereceği için arkadaşlar biniciye hasar verecek biraları olabildiğince minimuma indirmemiz lazım. Şurada bir süper barbarla yukarıya çıkalım. Çünkü burada almamız gereken arkadaşlar roket topumuz var. Onu kesin indirmemiz gerekiyor. Şuraya da bomba kulesi önemli. Oradaki bomba kulesini de almam lazım. Onlar binicinin canını meydan okuyor resmen. Abicim daha fazla orayla uğraşmaya gerek yok gibi. Ondan dolayı şöyle bekleyeceğim ve direkt abi buraya kullanacağım ya. Normalde alt kısma kullanmayı planlıyordum ama o iki tane tuzak birden, Allah'tan iki grup arka arkaya atmadım. Gerçekten iki grup arka arkaya atsam şu an sıçmıştık yani. Şöyle biraz bekliyoruz. Tamam, sıkıntı yok abi. Biraz daha bekleyelim. Şimdi okçumuzu atalım, oraya çıkartalım abi. Tamam. Alt kısımdan hala birim atmaya devam ediyorum. Bomba kulesini garanti düşürmem lazım demiştim. O da düşüyor. Çok iyi. Artık başlayabiliriz arkadaşlar. Şuradan bir dev attım. Şuradan bir binici atıyorum. Hemen şuradan bir dev daha atıyorum.
Şuradan diğer binicileri atıyorum arkadaşlar. Şurada bir canları fullleyelim. Hemen içeriye gelin. Tamam, güzel. Tek binicinin orada tuzak bulması çok iyi oldu. Yukarıya kadar çıkıyorduk zaten. Orada da abi hedefi şaşırtmak için farklı bir Ali Cengiz oyunu yaparız diye düşünüyorum. Bunlar burayı temizlerler. Ben şuradan bir okçu atayım. Bunlar da yukarıyı temizlesin. Alt kısımda bir şey var mı? Yok. Yukarıya destek için şuradan bir okçu atmak istiyorum. Hemen sağ tarafa gelmeleri için de şunlara abi tekrar destek var mı? Bir tane daha atalım ya. Abicim şöyle bir yıldırım, bir duvar yıkıcı. Dönerler mi? Döndü. En azından bir döndü abi. Zaten binici de çok fazla olduğu için aslında dönmesine bile gerek kalmadı. İlk savaşta burayı da gönül rahatlığıyla çıkartıyoruz. İlk savaşta ufak bir aksilik yaşasak da burada arkadaşlar tam istediğimiz sonucu aldık diyebiliriz aslında. kırk iki saniyelik gibi bir sürecimiz var. Binicilerimiz baya baya bir ayakta. Onlar da geldi takdirde zaten hemen alt kısmı bitirmiş oluyoruz. Elimize kalıyor ki bir savaşımız kaldı yanılmıyorsam. Burayı da ilk savaşta gönül rahatlığıyla çıkarmış olduk. Gerçekten mutlu oldum. dört bin beş yüz otuz beş artı yüz yirmi bir bonusla beraber eyvallah dört bin yedi yüz civarlarına erişmiş bulunmaktayız. Son bir savaş hakkım kaldı. Son bir savaş hakkından ziyade şöyle bir durum var. Ortalama üç K'yı geçersem arkadaşlar boşa gidecek baskın madalyam var. Bunu hemen harcamam lazım. Biz son olarak biliyorsunuz bağış videosunu izlediyseniz baskın arabasını fullliyorduk arkadaşlar. üç yüz yirmi yedi K'ya kadar da basılmış. Hemen sizlerle beraber bunu üç yüz elli bine ulaştıralım. Son yüz elli bin kaldı. Onu biz bitireceğimizi söylemiştim arkadaşlar. Bu baskın bitmeden zaten elimizden geldiği kadar bitirmiş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi son savaşı yapmaya gelelim. Evet, karşımızda Büyücü Vadisi'nde bu şekilde bir düzen var abi. Şöyle bir bakıyorum sağına soluna. Tamam, çok karışık bir düzen. İki tane dev top yukarıda. Dev topa kadar gitmeyi düşünüyorum ilk aşama için. Onun için sağ tarafı tercih edeceğim. Çünkü burada çok fazla okçumu yiyebilirler. Sağ tarafı tercih edeceğim. Dolanacağım. Daha sonra orta noktadan girebilirim diye düşünüyorum. Sadece dört tane burada elime koçbaşı lazım. Full okçu alacağım ama iki tane mutlaka arkadaşlar burada koşu yolunun yürümesi için süper barbar almayı planlıyorum. İki tane öfke, bir tane yıldırım benim işimi çözecektir. Tekrar bir analiz ediyorum abi. Tamam. Sağ tarafta hemen ufak bir değişikliğe gidiyorum arkadaşlar. Bir minyon alacağım. Tamam, sağ tarafı minyonlarla temizledik. Sol taraftan da süper barbarı yürütürüz. Düşüncem tamamen bu şekilde. Hadi girelim arkadaşlar. Başımıza neler geliyor görelim. Evet, süper minyonu niye aldın abi diyeceksiniz. Hemen şöyle minyonları atalım arkadaşlar. Minyonlarla bu tarafı temizleyeceğim. Süper barbarla şu köşeleri temizleyerek ilerleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar okçuya gerek kalmadan birçok birim hava savunması olmadığı için alıyorum. Mantık tamamen bu. Sizler de değerlendirin mutlaka. Bakın şu an orada gitti. Hemen sol taraftan ala ala devam edecekler. İlk el için olmasa bile benden sonraki arkadaşlar için her halükarda lazım olacak arkadaşlar. Son bir savaş hakkım kaldığı için bunu söylüyorum. Bilginiz olsun. Bakın baya baya bir sol tarafı açtılar. Şimdi hava savunması gördükten sonra ölecekler. Ama ona rağmen düşünün yani baya baya bir ilerlemiş oldunuz yani. Şimdi buradan devam edebiliriz. Hemen ilk savunmamızı almak için bir okçu bırakabilirim.
Abicim şöyle biraz daha bekliyorum. Bir okçu da aşağıdan atıyorum. Güzel güzel. Burada hemen bir öfke kullanabilirim. Aslında biraz daha soldan atabilirdim ama iki tane Aa, burada dev topu karşılaması için attım. Bilginiz olsun. on sekiz tane okçum var şimdi. Gönül rahatlığıyla gireceğim ama arkadaşlar bu tür yerlerde tuzak olma ihtimali çok çok yüksek. Attım. Tuzak çıkmadı. Aşırı derecede şaşırdım inanın. Şu an onu beklemiyordum. İki grubu şu biri düştükten sonra atabilirim. Ama şuradaki süper büyücü kulesi de gerçekten abi gözümü alıyor. Onu almam lazım direkt. Dev topları alalım, aşağı doğru da biraz kayacağımız için o nokta da bizim için önemli. Bekliyorum. Bir grupta atalım abi. Tamamdır. bir dakika otuz iki saniyem var abi. Onlara da dikkat etmem lazım. Şimdi hemen bir grupta atalım. Abi dev topa gider misiniz artık lütfen? Şu cehennem kulesinin yakasını bırakın bir zahmet. Tamam. Süper büyücü kulesi düştü. Orayı da alın abi. Atacağım abi. O cehennem kulesi düşmeden gerçekten biz burada oyalanıp duracağız sadece. Hemen alın abi orayı da. Alır mısınız? Almazsınız. Son grubu atalım. Artık düşeceksin. Bundan sonra temizlik yapacak bir şey kalmadı yani. Hemen bir koçbaşı. Bekliyorum. Bir koçbaşı daha. Şurada bir öfke kullanacağım. Hemen içeriye doğru hızlı hızlı başlayabiliriz arkadaşlar. O dev top düşsün. Sürem kalmadı çünkü. Hemen içeriye ufak ufak giriyorum. Tamamdır şimdi. Buradan abi çoklu hasar verecek bina var mı? Yok. Bir tane süper büyücü kulesi var. dokuz tane okçum olduğu için arkadaşlar biraz seri atmaya başladım. Fark etmişsinizdir. Şimdi başlayabiliriz. İki grup birden attım. Hızlı temizliklere devam. Şuradan bir grup daha atıyorum. Şuradan bir okçu, bir duvar yıkıcı, bir duvar yıkıcı daha. Tamamdır. Hemen orayı da alın. Çok iyisiniz. İki grup buraya, iki grup sol tarafa. Bir grup alıyorum, yıldırım bırakıyorum abi. Abi çok iyisiniz. Son grubu da bıraktım. Ne vurursa kârdır arkadaşlar bu dakikadan sonra. Baya baya yalnız orta noktayı çok iyi temizlemedim sizce de. Abi adamsınız. Ona rağmen beş K'ya yakın da başkent madalyası az bir oran değil. İyi ki tüm bağışı yapmışım arkadaşlar. dört bin dört yüz seksen ile beraber son savaşı sonlandırmış olduk ama gerçekten ne yaptığımıza bir bakmak istiyorum ya. Tek savaş yüzde elli üç oran. Şimdi bizden sonraki arkadaşın ne yapacağına bakacaksak arka, abi orta noktaya girsin zaten bitiyor. Buradaki savaşlar gönül rahatlığıyla gidecek. Çok güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Yani tamamen arkadaşlar mantığı yürüttükten sonra her saldırıda üç yani iki savaş yapma ihtimali çok yüksek ama rakibin sizi düzen olarak yorması gerekiyor arkadaşlar. Düzeni biraz pasifse yakaladıysanız kesinlikle iki savaştan fazla atmayın. İlk savaşımız için yani tamamen ufak tefek aksilikler illaki olur ama bunlarla hiç canınızı sıkmayın arkadaşlar. Herkesin başına geliyor. Bizim de geldiğimiz gibi. Ondan dolayı savaşınıza tam gaz devam etmeye özen gösterin. Bizler için bugünlük bu kadar diyelim. Takip ettiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.